Sadaka Gölgesi İnsani Yardım Derneği olarak hedefimiz ahiretti bu ateşten gömleği giyerken. Ve derdimiz insandı, din, dil, ırk gözetmeden. Biz gönlümüzü kardeş payı yaptık mazlumların sofrasına. Elimizden geldiğince göz yummadık hiçbir acıya. Feryatlar çocukların kahkahalarına galebe çalmasın. Analar bağırlarına evlatları yerine taşlar basmasın diye düştük yollara. Biz sondajları yüreklere vurduk. Çatlayan topraklar nemlensin, kurumuş yaşamlar tekrar filizlensin diye. Rahman'ın ilk emriydi. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Biz bu davaya başımızı koyduk. Çocuklarımız cehalet toprağını silkelesin diye üzerlerinden. Sevgimizi kattık harcına, belde belde duvarlar yükselttik, belde belde çiçekler yeşerttik. Profesyonel ekip ve ekipmanlar ile sıcak bölgelere acil yardım, hızlı ulaşım ve maksimum yaşamsal katkı sağlayarak zararı minimuma indiriyoruz. İhtiyaç sahibi bireyler, aileler ve toplumlara giyim, gıda, su, barınma, yakacak, ilaç gibi yardımlar yapıyor, günübirlik acılarını dindirmek ile yetinmeyip kalıcı çözümler üretiyoruz. Dünyanın dört bir yanında zulüm sağanak yağmur gibi mazlumların üzerine yağarken, maksadımız bu sağanakta sığınak olmak ezilen her bir bireye. Sadaka Gölgesi İnsani Yardım Derneği dün el attı, bugün el atıyor ve yarın el atacak. Ta ki hiçbir beldede tek bir mazlum kalmayıncaya dek. Savaş sebebiyle evlerini terk etmek zorunda bırakılan yüzlerce aileye 1+1 mutfak ve tuvaletten oluşan biriket ev ile yaşam alanları oluşturuyoruz. Yurt içi ve yurt dışında ihtiyaç sahibi beldelerden adak, akika ve hisse kurbanlarınızı kesim videoları eşliğinde ulaştırıyoruz. Afrika, Afganistan ve Arakan gibi temiz su ihtiyacı olan ülkelere su kuyuları açıyor, bağışçılarımız ile el ele verip halkların sevincine ortak oluyoruz. Fakir, savaş bölgeleri ve İslam ile yeni tanışmış beldelere mescitler inşa ediyoruz.
Yetim gülerse dünya güler şiarı ile Suriye ve Afganistan gibi savaş hali ve savaş sonrası bölgelerde yetimhaneler kuruyor, Peygamber Efendimiz'e komşu olmanın yollarını arıyoruz. Yüce Allah'ın izniyle biz bu mazlum coğrafyanın kuraklığını yeşile, cahilliğini ilime, yoksulluğunu berekete, karanlığını aydınlığa çevirmek için ayaklandık. Ademoğlu, bu davaya seni de bekliyoruz.